Hollanda, Danimarka ve Birleşik Krallık'tan bilim insanları tarafından bir çalışma yapılmış. Onlarca yıl süren çalışmada şeker tüketiminin genel sağlık üzerindeki etkisini anlamayı amaçlayan birçok farklı çalışmadan elde edilen veriler incelenmiş. Araştırmada çay ve kahvede şeker kullanımı ile tüm nedenlere bağlı ölüm oranı, kardiyovasküler ölüm oranı, kanser ölüm oranı veya diyabet arasında istatistiksel bir anlamlı ilişki bulunamamış. Şimdi bu nasıl bir çalışma?
Evet.
Bu ne periz, bu ne lahana turşusu şeker.
Değil mi? Nereden çıktı şimdi, değil mi?
Yani şu an nereden çıktı bu?
Ha bir de hani bu kadar yıllarca biz söyledik işte eklenmiş şekeri kullanmayın, işte diyabete neden olabilir, metabolik vesaire problemlere neden olabilir diye.
Evet, işlenmiş. Evet.
Ya şimdi aslında burada biraz tabii ters köşe yapıyoruz izleyiciyi. Neden? Çünkü öncelikle burada bir kere sağlık okuryazarlığının ne kadar önemli olduğunun altını çizmek için söylüyoruz. Bir kere istatistiksel olarak anlamlı çıkmaması aslında ne iyi yönde ne kötü yönde bir anlam yok demek.
Şekeri atın demek değil yani bu.
Heh. Evet, aynen, aynen.
Öyle düşünmeyelim.
Şimdi araştırıcılar burada diyor ki ya biz 5000'e yakın erkeği takip ettik ve sorduk işte siz çayınıza şeker atıyor musunuz?
Hı hı. Evet.
Ama hani burada çalışma şunun ayrıntılarını çok net vermiyor. Mesela kaç gram şeker atmışlar? Şeker atmış da ne kadar atmış? Belki de gerçekten limitlerinde şeker attı.
Hmm.
Diğer yönden hastalıkları nelerdi?
Hı hı.
Bunun ötesinde şekerin dışında yedikleri neydi? Yani beslenme şekilleri neydi? Dolayısıyla burada ayrıntıların hepsini bilmiyoruz. Dolayısıyla bir önümüze böyle haber düştüğü zaman hemen bunu doğru diye kabul etmek bir kere doğru değil. Öncelikle bir düşüneceğiz. Yani beynimizin eleğinden bir geçirmemiz lazım.
Evet, bir mantık süzgecinden geçirmek gerekiyor.
Mutlaka geçirmemiz gerekiyor.
Peki.
Şimdi araştırıcılar burada aslında şunu söylüyor. Diyor ki ya tabii ki şeker zararlı bir şey ama acaba bizim baktığımız şey şuydu diyor. Hani kahvenin içinde mesela bir çok antioksidan madde var. Mesela hakikaten kahve uzun yaşam konusunda en etkili maddelerden bir tanesi.
Evet.
Çünkü o çekirdeğinin içindeki biyokimyasal maddeler ömrü uzatıyor. Bak bunu çok net olarak biliyoruz. Araştırıcılar da diyor ki ya belki de hani kahveye attığın şeker şey tarafından karşılanıyor.
Hmm.
Kahvenin çekirdeğinin içindeki o biyomoleküller tarafından karşılanıyor diyor. Ama bizim bugün için eski alışkanlıklarımıza geri dönmememiz gerekiyor. Bunu çok net olarak söyleyelim buradan.
Evet.
Şimdi
Bu haberi okumamızın sebebi sakın dönmeyin aslında.
evet, aslında öyle gerçekten.
<laughs> Değil mi? Biraz dikkat çekmek konuyla ilgili. Mümkün olan şey şekilde değil mi? Hiçbir şekilde çay, kahve, şeker, kesme şeker atmamamız gerekiyor. Ama ben atmıyorum dediğimizde de aslında şeker tükettiğimizi biliyoruz.
Evet. Ya maalesef.
Şimdi önümüzde bazı besinlerimiz var.
Hı hı.
Mesela normalde erkekler günde en fazla 30 gram hocamız diyor. Kadınlar da 25 gram şeker tüketmelidir. Peki biz bu şekeri şimdi oturup sayacak gram gram halimiz yok, öyle değil mi hocam?
Tabii, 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 tabii.
Peki neler yiyoruz ve nelerden aslında farkında olmadan şeker alıyoruz? İstiyorsanız baklavalar, meyveler, gofret, meyveli yoğurdumuz var, gazlı içeceğimiz ve simidimiz var.
Olur, olur.
İçerisinde ne kadar şeker var bakalım.
Şimdi bir kere şunu söylemek lazım. Yani biz hiç fark etmeden şekeri, tuzu mutfağımıza sokuyoruz.
Tabii.
Çünkü ekmek alıyorsun, ekmeğin içinde de şeker oluyor. Özellikle hani tost ekmeği olarak satılan ekmeklerin birçoğunun içinde biliyorsun şeker var.
Bal, bal bir de onlar.
Onun dışında belki işte cips alıyorsun. Cipslerin içinde bile şeker var artık.
Tuzlu olduğunu düşündüğümüz şeyin içinde bile bazen olabiliyor mu?
Evet. Çünkü insanoğlu o tadı çok seviyor.
Çok enteresan.
Tatlıyla ekşi veya tatlıyla tuzluyu karışmış halini çok seviyoruz.
Doğru.
O yüzden biz hiç fark etmeden endüstrinin hazırladığı gıdalarla aslında şekeri mutfağımıza sokuyoruz. O yüzden zaten ultra işlenmiş gıdalar kalp hastalıkları riskini arttırıyor, damar tıkanıklığı riskini arttırıyor, şeker riskini arttırıyor. Hadi şimdi bunları görmedik ama bazen bilerek bile bile lades dediğimiz durumlar da var. İşte bunların başında mesela baklava var.
Evet.
Şimdi ya şeker, şerbet her şey var zaten.
Şeker, şerbet ne ararsan var.
Yani çok net yani. Ben, biliyor musun ben yemek yerken hep şunu düşünürüm. Aldığım kaloriye değer mi? Aldığım tat bu kaloriyi karşılar mı? Hep ona bakarım ben.
Hmm.
Yani şimdi çok güzel bir baklava Antep'ten de gelmiş, tamam mı?
Hmm.
Yani ona hayır demem ama oturup da 4 dilim yemem.
Yemezsin. Bir tane yersin.
Bir tane dilim yersin.
Bir de bilemedin hani iki olsun arada bir olabilir.
Evet. Ya biraz önce dedin ya sen mesela gün içinde erkekler 30, kadınlar 25. Bu esasında eklenmiş şeker için.
Hı hı hı.
Yani bunun içine meyve dahil değil mesela.
Değil.
Onu söyleyelim.
Anladım. Tamam. Bu güzel haber. Şimdi istiyorsanız hocam gösterebiliriz. 2 dilim baklava.
Hı hı.
Buyurunuz efendim. 2 dilim baklava yediğimizde 4 yemek kaşığı rafine şeker demeliyim değil mi?
Evet, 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 evet.
Rafine şeker tüketmiş oluyorum. Bir porsiyon, ben göstereyim.
Hı hı.
Ya da siz gösterin hocam. Ben okuyayım sizden.
Tamam. Sen oku ben göstereyim hadi.
Aynen. Bir porsiyon şöyle bir güzel meyve yediğimizde 1,5 yemek kaşığı yine şeker almış oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani şu portakal, elma olması bir şey değiştirir mi? Meyveden meyveye değiştirir mi? Yoksa bütün meyvelerde o şeker var mı?
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Evet, bütün meyvelerde şeker var ama şeker oranları yani fruktoz oranları değişiyor.
Mesela en şekerlisi hangisi?
Ancak en şekerlisi karpuzdur. Yani burada aslında şu çok önemli. Glisemik indeks önemli. Yani içinde şeker olabilir ama içindeki lif oranı yüksekse kana karışma hızı düşük olacağından onun zararı daha azdır.
Az oluyor.
Ama mesela karpuz gibi su oranı yüksek, şeker oranı yüksek bir yiyeceği çok hızlı yersen kana çok hızlı karışacağı için bu durumda bu kez etkisi daha belirgin olacaktır. Şimdi mesela bu şeyi aldın, portakalı yedin, lifli yedin, suyunu da içmedin.
Portakal mesela lifli şeyle.
Yani portakalı aldın, lifiyle beraber yedin. Hatta şu ortasındaki beyazları bile yedin.
Hı hı.
O zaman bunun senin kan şekerine olan etkisi o kadar yüksek olmayacaktır.
Anladım. Ama sıkarsan portakalı, portakal suyunu içersen lifler de gitti zaten, posası gitti.
Bir de tabii suyunu içersen o lifler de gitti. O yüzden o çok zararlı olur.
Anladım. Çok yani değil.
Yani çok zararlı demeyelim de hani bunun kadar faydalı olmaz.
Olmaz diyebiliyoruz.
Öyle söyleyelim.
Bir adet hocam hemen yanda çikolatalı gofretimiz var.
Hı.
Yani bununla herhalde tartışmaya kapalı diyorum. Yine 3 yemek kaşığı şeker içerisinde.
Evet. Yani sonuçta şöyle söyleyelim.
Değer mi? Bence değer.
Değer mi? Değer. Bazen de, ya bak.
Yiyeceğim demedim. Değer dedim.
Şöyle.
Gofret de güzeldir ama ya şimdi.
Tamam. Evet. Bazen değer, bazen değmez. Şimdi bazen hakikaten canın çok çekiyor olabilir. Yiyebilirsin. Veya stresli bir anın olabilir ve hakikaten gerçekten.
Çok stresliyim bakayım. Ay bakayım ya.
Ha, ben yiyeceğim sandım.
Yiyeceğim.
<laughs> Stresli bir anında, canlı yayın stresinde mesela pek iyi geldi mi sana?
Çok güzel ya. Oo.
Oh ne güzel.
Çok bebek, çok güzel.
Ama sen şu anda çok doğru bir şekilde yiyorsun ya. Bir bak Allah aşkına şimdi Çağla'nın yediği miktara bakın. Nereye göstereyim? Şuraya göstereyim.
Ben onun hepsini hayatta yemem. Bayılıveririm burada. Şekerden ölürüm.
İşte bak şimdi porsiyon çok önemli o yüzden zaten.
Bana yeter o kadar.
Sen şimdi bak şuradan aldın, ufacık bir parçayı aldın ve şöyle yaptın.
Yetti.
Çok güzel. Yani o şekeri, o anı yaşadın, o farkındalığını yaşadın ya, o sana yetti işte.
Evet, çok güzeldi. Yetti.
Bunu yapabilirsen iyi. Bizdeki en büyük problem ne biliyor musun? İnsanlar açlıklarını ortadan kaldırmak için şekerli yiyeceklere koşuyorlar.
Evet. O aç karnına bir de yediğin zaman evet.
Evet. O zaman tabii kötü. Şimdi bir kere hani şöyle açlık hissettiğiniz zaman lütfen tatlıya gitmeyin. Bakın tatlı keyif için yenir, doymak için yenmez.
Çok haklısınız. Mesela bazı insanlar der ki aç karnına baklava inanılmaz olur. Mesela bunun sebebi direkt şeker yükselmesi.
Tabii bir anda yükseliyor. Ondan sonra da ne oluyor?
Sonra bir daha böyle.
Bir anda, ondan sonra bir anda hipoglisemiyle birlikte.
Azıcık da tuzlu yiyeyim.
Evet.
Dengeleyeyim biraz. Bu çok tuzlu oldu, azıcık daha tatlı yiyeyim derken iş değişiyor.
<laughs> Aynen. Aynen. Bir de yavaş yiyeceksin Çağla. Bak sen bir de yavaş da yedin.
Ha.
Şimdi hızlı hızlı bunu yersen sen daha midene gitmeden ikinciyi yiyorsun zaten.
Yersin, yersin. Yedikçe yedirten bir şey gerçekten.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.